Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün toon Kupası ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomda bana bir arkadaş şöyle bir yorum bırakmıştı. Abi Japonya mini futbol takımını seç. Oyuncular Gumball, Darwin, Starfire ve Kutup Ayısı seç demişti. Ben de kırmayıp bu videoyu yaptım. Devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bildiğiniz üzere turnuvaya diyoruz. Ülke Japonya. Pek sevmem ama mecburum. Japonya milli futbol takımının iç saha forması böyle. Mavi olanı ama lacivert veya koyu mavidir. Gördüğümüz üzere şurada Sırbistan'la Suudi Arabistan, Şili ile İspanya, Hindistan, nefret ettiğim gerizekalı Hindistan ve Türkiye'miz, bizim vatan Türkiye'miz, kahraman Türkiye'miz, Avustralya ve Japonya. İlk rakibimiz şu anda size de şöyle yapayım. Dur. Dur lan. Lan dur. Ve dur. Ve işte. Hazırsak başlayalım oyuna. Japonya milli futbol takımı Avustralya milli futbol takımına karşı. Top seçmemizi istiyor. Akme olacak bu sefer. Allah! Lan gelmeyin. Hayır, gelmeyin, gelmeyin. Allah belanı, geliyorlar. Of. 1-0. Avustralya geride, Japonya ileride. He, aptal.
2-0. Şut. Ve gol! 3-0. Hayır. Hadi, hadi. Ye lan şunu. Ve gol. 4-0. Aha, süre bitmek üzere. Ne? Hayır, hayır, hayır. Oh, ne? Devre arası mı? A, doğru ya. Diğer taraf yer değiştiriyor. Biz... Ha, anlıyorum. Tamam. Şu tarafa koş hadi. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Ve gol 5-0. Ah, ah. Lan. Hayır, hayır, hayır. Oh, kaleci. Sağ kutup derken ver lan şu topu bana. Hadi lan, hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ve evet. Japonya 5, Avustralya 0. Arkadaşlar ben bunu bir durdurayım, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Geldim ve 410 coins'im var. Ve ooo, İspanya Şili'yi yenmiş ama yazık yazık oldu. Suudi Arabistanlar Sırbistan'ı yenmiş. Bizim Osmanlılar ise Hintlileri yenmiş. Helal olsun. Bizimki ise Japonya ile birlikte yendik ve yarı finalde Türkiye ileyiz. Japonlar Türkiye'ye karşı. Yani ben. <laughs> Neyse. Şu olsun. Yarı final. Eyvah. Yine aynı şey. Yer değiştiriyoruz. Diğer gerçek maçta yine aynı şey yapıyor UEFA Şampiyonlar Ligi'nde. <clears throat> Sürekli aynı golü Gumball mı? Ver lan şu topu. Koş Darwin koş. Anana bile bakmadan koş. Yeter ulan yeter yeter yeter. Bir gol verin şu kardeşime. Nihayet. 1-0. Tek bir gol alsak da savaşacağız. Daha doğrusu mücadele eder. Koş lan.
Koş oğlum koş. Sanki arkana bakmadan gibi koş. Aa. 2-0. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve ooo, Suudi Arabistanlar İspanyolları da yenmiş ve evet, biraz coins kastırmış olabilirdim ama 645 elmasım var ve finalde Araplarla beraberim. Japonlar Araplara karşı ve vesaire vesaire. Uf. Yine aynı top. Box? Ana. Boşuna uğraşmayın Araplar. Bu gol Japonlara. Boşuna uğraşma tavşan. Allah! Koş Darwin koş. Kaleye koş. Ya hayır. Darwin sen al. Dur. Tamam. Mükemmel ve... Ne? Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Iglo yaptırdım. Hayır, çıkmayın, çıkma. Koş Darwin koş. Koş koş koş. Yok. Sizi var ya geberteceğim. Darwin al şunu al.
Hadi, hadi. Ya iPhone do. Tamam, koş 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 koş. Dondu. Bu dikkatlerini çözer. Ya hayır ya. Yeter. Beni gerçekten kızdırdınız. Japonya tüm kupasını kazanıyor. Diyecekken reklam ve Gumball. Cartoon Network. Ve 900. Oha. Hı? Ve Japonya Türkiye Kupası'nı yani Türkiye Kupası'nı diyorum, Tüm Kupası'nı kazanıyor. Yine aynı reklam. Geç şunları. Lan, heh, tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hangi oyun videoları istiyorsanız devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.